Hemen bakıyorum Mehmetciğim. Hı. Doktorlar Surgeon Simulator mı oynadı? Ne? Aa, işte şimdi de bizim bildiğimiz yer ha. <laughs> İşte şimdi de bizim bildiğimiz yerden geldi. Bizim bildiğimiz yerden geldi. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Çok istiyorum VR almayı ya. Alacağım inşallah. Alacağım inşallah. Paramı yeni biriktiriyorum. Alacağım. Alacağım VR. Bu arada bu oyunu VR'da oynamak çok daha iyi. VR'ı da var bunun. VR'da oynamak çok daha iyi. Çünkü PC'de imkansız tutamıyorsun. Gerçekten tutamıyorsun. Gerçekten yapamıyorsun yani. Kalemi bile mi tutamazsın? Kalem bile tutulmuyor. Gerçekten tutulmuyor.
Hocam başlayalım mı? Hazır mısınız?
Başlayalım hocam, hazırım.
İlginç bir bölüm sizleri bekliyor. Onu bir söyleyeyim.
Vallahi ben de bilmiyorum, şaşırdım yani. İnsan <laughs> allak bullak oluyor. Ne yapacağım şimdi hocam?
Yepyeni bir bölümümüze hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Bugün sanal gerçeklik gözlüğüyle Surgeon Simulator, yani Türkçesiyle ameliyat simülasyonu deneyeceğiniz bir bölümümüz olacak.
O kadar tatlı konuşuyor ki bu hoca.
Evet, biraz ilginç bir bölüm olacak. Çünkü bir kadın doğumcudan kalp nakli yapması bekleniyor.
Aynen öyle.
<laughs> Hadi bakalım, hayırlısı.
Evet. Daha önce sanal gerçeklik gözlüğü denediniz.
İyi yapmadık hocam. Biz zaten sanal <laughs> gerçeklik gibi yaşıyoruz.
Gerçek dünyada değil gibiyiz yani.
<laughs> O yüzden ekstrası gerekmiyor.
Denedim ama çok yıllar oldu. Bir kere kongrede denemiştim.
Evet. Hiç yani
Oyunu mu direkt?
Ama hiç böyle oyun falan yapmadım. Hayır.
hiç yapmadınız.
He tamam.
İlk kez burada deneyeceğim.
Ban yemeyiz. Oyun canım bu. Cık, yemezsin.
Hocam iddialı mısınız?
Hayır, asla asla. Çünkü ben ne kemik kesebilirim, ne böyle açık yarayla o kadar haşır neşir olabilirim.
Sas bak hoş geldin.
Sayın hocam, oyun 10 liraya satılıyor. Emin olun çok kolay yapacaksınız.
10 lira mı Surgeon Simulator'ın ilk oyunu?
Bazen öğrencilere soracağım tutuyor. Yani sormuyorum ama aklımdan geçiyor. Muhtemelen bir iki kere de sormuş olabilirim.
İki çünkü co-op oynanıyor. Tek oynanmıyor.
Size bir kadın versem. Android. Ama temas olarak baktığın zaman insani. İster misin? Muhtemelen isterler abi. Onu söyleyeyim sana. Yani sanal gerçeklik sonuçta gerçekliği olabilir insanların.
Şoyteko çok kötü bir fikir ya. Hayır.
Ya gerçekten bu arada çok enteresan bir şey deneyimleyeceksiniz. Bayağı bambaşka bir dünyaya gireceksiniz diyebilirim.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Abartmıyorum.
Şu an heyecanlandım.
Oyunumuza yavaş yavaş başlıyoruz o zaman. Hemen Batuhan takalım abi şeyimizi.
Abi gel abi.
O kaburgaları kesip kalbi çıkarıp yeni kalp koyacağım.
Evet.
Hocam çekici alıyorsunuz, vuruyorsunuz.
Aa.
Çekiçle kesilir mi?
Ya oğlum dur sen dur.
Ama onları kibar
<laughs>
Hocam buyurun.
kibar kesmek lazım öyle.
Hiç gerek yok.
Ha, PlayStation'ınkini kullanıyorlar.
Yangın tüpüyle kırıyorum.
İlk arka taraftan takalım. Aynen. Sonra ön tarafa.
Heh.
Acaba PlayStation'ın VR'ı nasıl?
Oo be.
Güzel mi?
Aman be.
Nasıl hocam?
<laughs> Aman çok iyi abi.
Abi çok güzel bir şey bu ya. Wow.
Hı.
Hocam.
Bunu benim olabilir mi? <laughs>
<laughs> Hocam göğüs kafesini kırıp ciğerleri çıkartıp kalbi çıkartıyoruz. Kalbi ben size gösterdim orada. Nerede o?
Şuradan sağlayabilir miyim?
Onu alabiliyorsunuz evet hocam.
Çok az şöyle gideyim.
İçlerinde kalp cerrahı olan var mı
Heh.
Biraz daha gidebilirsiniz.
acaba?
Öyle mi bileyim maşallah. Senin her şey iyi olacak, hiç merak etme. <laughs> Ay, ödemesini yaptım bu hasta.
Hocam. <laughs>
<laughs>
Ödeme mi?
Burada en doğrusu şu alet olacak ama
Tutun hocam onu.
bunu tabii iki elimle almam lazım.
<laughs>
Kalbi görelim. Ay, burada kalp yok.
Hocam bu kemikleri kırıp ciğerleri çıkartacağız oradan.
<laughs> Burada kemikleri kırıp ciğerleri çıkartacağız.
Burada kalp yok, çok iyi.
Evet. Biraz aşağı doğru
Ay, nasıl bir ameliyat?
Ay, adamın üstüne bıraktım her şeyi. <laughs> Çalışır vaziyette. Tamam.
Ben de şöyle bir izleyeyim hocamı ya.
Hocam biraz kafanızı eğin ama.
Şunu bir alalım.
Hocam.
Niye böyle oldu? Bir garip oldu.
Hocam hepsi kesilmedi hocam. Hocam onu komple kırmanız lazım. Komple kırmadığınız sürece orada zıngıl zıngıl zıngıldayacak o. Zıngıl zıngıl şey olacak. Heyecanlanan hoca kalp damar cerrahıydı sanırım. Ha bilmiyorum ki Lex Leon.
Niye kıpırdıyorlar?
alabiliyorsunuz aslında.
Ekartör falan olması lazım. Bunlar ne abi?
Hocam yanlış yapıyorsunuz. Komple kırmadınız hocam.
Ya bu burada olmasın. Şu şey.
Olduğundan mı oluyor?
Çıkalım onları.
Bak şurası apeksi, burası diğer apeksi. Şu kaburgayı şöyle şöyle kaldırdığın zaman bunu böyle çıkarabiliyor. Çıktı mı? Çıkmadı lan.
Çıkarabilirsiniz hocam, yukarıya doğru.
Çıkmadı lan. Ulan neyse dokanma.
Apex'i mi?
Kendi halinde kalsın maşallah canım benim.
<laughs> Apex Legends.
Ulan akciğer.
Yemin ediyorum aynısı benim aklıma geldi. İşte mizah seviyelerimiz ne kadar birbirine yakın ve müthiş, farkında mısınız? Benim aklıma da ilk Apex Legends geldi.
Doğru yürüyebilirsiniz hocam.
Akciğer dur. Dur lan. Dur. Dur. Dur lan.
Hocam onu hiç kırmadan alamazsınız.
Şuradan akciğeri alabilsek aslında şöyle taraftan gel akciğer gel.
Orada olsam öğretirdim.
Gel. Gel bana gel. Gel. Gel lan.
Orada olsam öğretirdim, yapardım.
Gel. Gelmiyor abi.
Bunu biraz daha alabiliyorum değil mi?
Orada bir şey çıktı. Ne çıktı orada?
Her şeyi kullanabiliyorum herhalde.
Şey yapabiliyorsunuz hocam, kırabilirsiniz.
Kırabilirim derken?
Yani çekiçle istiyorsanız vurun.
Çekiçle mi?
Biz parçalıyoruz hocam.
Hocam normalde böyle mi pek kırılır kaburga?
Ay yok canım, böyle şey olur mu?
Kopuru.
<laughs> Yani nasıl kırılıyor?
<laughs> Düşünsene. Ameliyatta normalde şey yapılıyor işte, değil mi? Hasta kesiliyor. Sonra sağdan ve soldan çekiştirilen bir alet var. Adını ben bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla şuradan itibaren ayrılıyor kaburgalar. Yani açılıyor. Öyle ameliyat ediliyor. Yani düşünsene zaten kemiği kırıyorsun böyle. Kemikleri kırıyorsun kırıyorsun. Sonra çıkmadan önce de yapıştırıyorsun teker teker falan. Oha!
Sesi de güzel veriyor ha. Şimdi alanı açtık abi. Şeyi koyduk. Şuradan şunları alalım bir kere kenara koyalım. Parçalarını sonra köpek yok değil mi etraf?
<laughs> Allah'ım inanılmaz ya.
Hocam ciğeri kaburganın arasından çıkardınız.
Akciğeri. Evet, çıkarabiliyorum sonuçta.
O da olur hocam.
Aa, ciğer gitmesin.
Bak bu yemek borusu. Görüyor musun şunu?
Hı hı.
Mideye geldik. Tamam, kalbimiz şurada zaten.
Evet.
Amacım ne?
Hocam kalbi çıkart.
Neden? Buraya baktım sen neredesin?
<laughs> Japon usulü bantlanıyor, evet.
<laughs> Sesim var, ben oradayım.
<laughs>
Kalbi çıkartıp yeni kalbi koymak. Yeni kalp o şeyin içindeydi.
Kutu var orada ileride.
Göstermiştim size, kutu vardı.
Tamam. Peki o zaman önce dur. Şurayı.
Hocam onu şimdi almayın hocam. Ya işte gitti.
Hocam şunu
Hocam kalbimiz. Hocam şöyle.
Hocam önce çıkarsaydınız.
Batuhan çarpmayayım sana. Dikkat et.
Yok yok hocam.
Tamam.
Evet. Süper.
Yanlış yaptı. Yanlış.
Hocam kapattı. <laughs> Şans.
Söyledim ama söyledim.
Aa, dur dur. Abi bu yani şey bozuk. Abi alet bozuk ya.
Kalp gitti.
Dur şunu şöyle yapınca olmuyor.
Sevdiğim beye kalbimi vermişimdir Allah
Kalp gitti.
Abi bu yani şey bozuk.
seni.
Abi alet bozuk ya.
Kalp gitti.
Dur şunu şöyle yapınca olmuyor. Hah.
Neşterler var hocam.
Nerede? Ha, neşter var.
Aha.
Abi hiç neştere girmeden bir kere şu akciğeri biz bir düzeltmeye çalışalım. Öbür akciğeri de içine kaçırdık galiba. Dur bakayım.
Aa, evet, öbür tarafa gitti.
Düzeliyor mu? Ha, öbür taraftayım. Hop, hop, akciğer dışarı kaçtı. Abi gitti.
Şimdi kalbi tuttuğum gibi çıkarabiliyor muyum buradan?
Hocam yok, neşterle.
Bir anda fark ettiyseniz Mucize Doktor bölümüne döndü oyun, bakın.
Kaçırdık galiba. Dur bakayım.
Bakın. Keşke oradan bir kaputun üstüne düşse.
Düzeliyor mu? Ha, öbür taraftayım. Hop, hop, akciğer dışarı kaçtı.
<laughs>
Abi gitti.
Şimdi kalbi tuttuğum gibi çıkarabiliyor muyum buradan?
Hocam yok, neşterle kesmeniz gerekiyor.
Abdullah çekici ver oğlum.
Baksana. 20 numarayı almak istiyorum.
Ay seçiyor bir de. İnanılmaz seçiyor bir de gerçekten.
Hocam 20 numara nedir?
<laughs> Peki bir şey diyeceğim ama klemp yok burada.
Klemp nedir hocam?
<laughs>
Hocam bize çok yanlış sorular soruyorsunuz şu an.
Clamp ne demek? Hakikaten.
Hemşire çağırın bana.
<laughs>
<laughs> Başhemşire nerede?
Kötü bir cerrahi, sakın benim yaptıklarımı yapmayın. Ah, her taraf.
Hocam galiba nefes borusunu kesiyoruz.
Ve hala kalp çalışıyor. Kalbin gereken damarlarını kesemedik.
Hop. Azıcık daha açalım. Burayı da açalım. Hop.
Çok komple kırdı, müthiş oldu.
Şurayı da şöyle açalım. Hop. Bu da gitti. Ama bir dakika şimdi şunu şöyle tekrar koyalım.
Hocam tek bir görevimiz var.
Dur sen şöyle dur.
Kalbi çıkarıp eline yeni kalp, bu kadar.
Elim girmiyor. Şunlar elimi şey yapıyor.
Ha.
Kaburgalar. Abi böyle bir ameliyat hiç umarım başıma gelmez zaten.
Allah korusun
<laughs>
Çekiçle.
gerçek. Ya bu ameliyatın sana yapıldığını
Çekiçle taraf.
Bir yandan bak bu da çalışıyor hala, görüyor musun?
düşünebiliyor musun?
Evet.
Elimi kessem. Aa bak elimi kesmiyor. Ama bu bir şey söyleyeceğim. Bir özelliği de budur ha. Sadece kemik keser.
Aa!
Evet.
Şimdi bir kalbi şöyle bir yerinden bir tırnaklamaya çalışalım ama
Eti kesmez mi? Oha! Kemiği kesecek kadar güçlü bir alet eti kesmiyor mu? Wow! Wow!
muhtemelen Olmuyor abi. Torakotomiyi yaptık.
Hocam içi tertemiz oldu.
Portları da kırdık. Aslında operasyon alanına geldik.
Hiç merak etmeyin.
Şöyle baktığımız zaman içeriye şu kemikleri bile neredeyse alabiliyoruz. Kenara koyabiliyoruz. Ama değiştirilecek kalbi bulamıyorum hocam.
Şu anda bu önce kemik parçalarını bir alayım. Önümü boşaltmaya çalışıyorum.
Kalp.
Şimdi damarı keseceğim bu durumda.
Heart.
Hı hı.
<laughs> Ha.
Şuradan. Heh, kestim, tamam.
Ama hep düzgün şeyleri kesiyor.
Ve buradan da damarları da mı testereyle keseceğim?
Hocam öyle girersek adamı kaybederiz.
Ne yapacağım? Şöyle yandan gireyim.
Hocam neşter mi denesek ki acaba hocam?
Zaten damarların bir kısmını kesmişim. Ay zavallı adamcağız.
Çok kritik noktaya geldik şu an.
Evet hocam. Evet hocam, alın onu. Şimdi içeriye.
Wow.
E diğer kalp çıkmadı hocam.
Ah, ne oldu?
Bitti mi?
Aa, yaptık hocam.
Bitti mi?
Kendi kendine, kendi kendine yaptı.
Oldu mu?
Evet oldu.
Dikmedik biz. Yani
Vay.
Wow, looks fine to me.
Lego gibi yani.
I'm sure he'll live.
Oo, İngilizce'de akıyor hocam. Hocam. Online eğitimle doktor olmuşum.
Bundan sonra yaşaması imkanı var mı bunun ya?
Çok iyi okudu.
Yoğun bir iç kanama görüyorum.
Evet, yoğun bir iç kanama. Çok da dayanıklı bir hastamızmış.
Değil.
Ne oldu?
Hocam arkadaşımızı kaybettik.
Evet.
Muhterem arkadaşımızı.
Aa, en
Öldü mü?
Öldü, vefat etti.
iyisi oldu. <laughs> Onun için daha fazla bir yeri
<laughs> Çok iyi.
Gerçekten en iyisi oldu
hasarını almadan.
Bak bu temiz çalışacaksın abi.
diyebiliriz bence de.
Operasyonda temiz çalışacaksın. Bütün parçaları alsan çıkarttım. Akciğer de gitti zaten.
Her şey çıktı gerçekten.
Dolayısıyla aslında kalbe çok rahat erişiyoruz. Fakat yani bunu çıkartsak ne olacak? Yerine koyacak bir şey yok. Dolayısıyla operasyonu müsaadenizle, maşallah adam da iyi. Memnun durumdan.
Tokat deyip duruyor ya adamı.
Örtüyü şöyle üstüne doğru kapatabilirsek aslında <laughs> olay yerinden başarıyla ayrılabiliriz ama adi sistem örtüye erişmemizi engelliyor.
İçini temizlemek istedi hocamız.
Neyse. Tamam.
Ben yine de burada teşekkür ediyorum.
Yeterli hocam. Evet.
Sağ olunuz, var olunuz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sen de en kısa zamanda iyileşeceksin kardeşim.
Gözlüğü çıkarabiliriz hocam. Şimdi Murat hocam.
Evet. Çok mutluyum bir kere.
Nasıl geçti ameliyat?
<laughs>
<laughs> Nasıl geçti ameliyatınız?
Sürreal.
Bayağı sanallık yaratıyor.
Sadece Murat hocamız mı başarılı oldu?
Değil mi hocam?
Şaka maka değil ha.
Ya o dünyanın içine giriyorsun.
Ay keşke diğer hocamız da olsaydı. Diğer hocamız da olsaydı keşke. Diğer hocamızın adını hatırlamıyorum şu anda. Bunlar gerçek cerrah mı? Evet. Daha doğrusu hepsinin alanları farklı tabii. Ha Yavuz Hoca, Yavuz Hoca. Keşke diğer Yavuz Hoca, <laughs> Doktor B ya. Doktor B de olsaydı keşke. Engin bilgilerini hepimizle <laughs> şöyle bir güzelce paylaşsaydı. Fena mı olurdu bizimle paylaşsaydı peki?
Ne güzel olurdu. Ne güzel olurdu ya. Kadın hoca çok tatlı. Evet, kesinlikle çok tatlı. Tebrik ediyorum her birini. <laughs> Her birinin ellerine sağlık. 10 numara olmuş. 10 numara olmuş. Evet 40 yıllık 40 yıllık doktor olan. <clears throat> Müthiş ya. Yavuz Hoca da eminim ki gayet harikalar yaratırdı diye düşünüyorum. Ya şimdi oraya beni çağırsalardı açıkçası hiçbirisi fail olmazdı. Ben direktifleri verirdim onlara. Yani söylerdim hocam şunu yapmamız lazım, hocam bunu yapmamız lazım. Hocam kutunun içerisinde kalp var, oradan alabilirsiniz şeklinde. Ben kendileriyle konuşurdum. Konuşurdum. İşte gel görelim ki bak. Gel görelim ki bak.